Korkut Eken, söylediğim her şey noktasına virgülüne kadar doğru. Sedat Peker ve ağabeyi Atilla Peker'in, Kutlu Adalı cinayetiyle ilgili olarak suçladıkları emekli Yarbay Korkut Eken, iddialarla ilgili şunları söyledi. Ben ne söyledimse noktasına, virgülüne kadar doğrudur. En ufak bir abartma yoktur. Mahkemeye çağırsalar da size söylediğim şeylerin aynısını söylerim. Beni arayan gazeteciler oluyor. Onların hepsine, Saygı Bey'e söylediklerimden başka ekleyecek bir şeyim yok diyorum. Acaba Korkut Bey bana yalan söyler mi diye aklınızdan geçmesin. Sedat Peker ve Atilla Peker'in söylediklerinin doğru olması mümkün değil. Adamlar benimle kan davalı gibi, düşmanlar ama neden düşman olduklarını da bilmiyorum. Atilla Peker, talimatla gidip suç duyurusunda bulundu.